Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde yine bizi sevindiren olaylar gibi üzen hadiseler de yaşandı. Bunlardan birisi de ortak değerimizin olması gerektiği ve her zaman içimizde ortak bir değer olarak yaşattığımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yapılan e, hakaretler. E, ben bunların birçoğunun maksatlı olarak yapıldığını, birçoğunun da hükümetimizin yapmış olduğu çok önemli, belki de tarihe not düşecek yatırımların hemen akabinde yapılıyor olmasının da ciddi bir şekilde araştırılması gerektiğini, kripto parmakların da bu yapılan açıklamaların arkasında olduğunu düşünüyorum. Atatürk'ümüze yapılan saldırıyla ilgili veya bu hakaretlerle ilgili de Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Devlet Bahçeli Beyefendi'nin meclis grubunda yapmış olduğu, Gürses'te yapmış olduğu, e, toplantıda yapmış olduğu açıklamalardan birkaç pasajı esasında sizlerle paylaşarak cevap da vermek istiyorum. Merhum hocamız Profesör Doktor Bahattin Ögel'in yüksek lisans talebesi olan bir gazeteci onunla ilgili bir hatırasını şu şekilde nakletmişti, diyor Sayın Devlet Bahçeli. Bir gün derste bir arkadaşımız Atatürk'ümüzü sorgular gibi konuşmuştu. Sevgili hocam Bahattin Ögel, Kaşgarlı Mahmut'tan bir öyküyle cevap verdi. Öykü şöyleydi. Bir kervan yolunda giderken bir kartal kervancının börküne pençe atar. Kervancı börkünü sıkıca tutar ama kartal kervancıyı börküyle havaya kaldırırken kervancı ile beraber kervancının bacakları arasında sıktığı altındaki eşek de havaya kalkar. Bu kez eşeğe bağlı olan develer de sıra halinde havaya kalkmaya başlarlar. Bunu gören en arkadaki deve de Allah'a şöyle yalvarır. Allah'ım, kervancının bileğine güç ver ve börkünü sıkı tutsun der. Bu öyküyü anlattıktan sonra hocamız sözlerini şu şekilde hükümle, hüküme bağlar. Atatürk bizim börkümüzdür. Birliğimizin simgesidir. Ona laf yoktur. Baş giderse börk gider, börk giderse il gider, iffet gider. Allah muhafaza bir daha da geri gelmez. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e tahammülsüzlük lafı cimi yok. Türkiye Cumhuriyeti'ne tahammülsüzlüktür.
Atatürk Türkiye'dir, Atatürk Cumhuriyet'tir. Atatürk mahşeri vicdana altın harflerle kazınmış, ne mutlu Türk'üm diyene seslenişinin mimar başıdır. Onu rahmetle anmak, ona saygı duymak, onun eserlerine sadık kalmak her nesil, her Türk evladı içinde ödevdir. Emel sahiplerini uyarıyorum. Atatürk'ten elinizi çekin. İsnatlarınızı kesin, dilinizi susturun. Fani bedeni olmasa da müstesna hatıralarını ve yüksek fikirlerini cesaretle savunacak büyük Türk milleti vardır. Ve kötü niyetlilerin alayını karşılamaya gücü de yetecektir. Anıtkabir ile Kocatepe arasına çekilmiş çelikten bir halat olan Milliyetçi Hareket Partisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e sonuna kadar sahip çıkacaktır.